Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Adana'dan kucak dolusu ses, sevgilerimle selamlar. Bugün Adana usulü bamya pişireceğim. Bamyamı temizledim, yarım kilo bamyam. Domatesim, iki süs normal biberim, nohudum, yağım, salçam, sarımsağım. Şimdi bastırmaya geçiyorum. Şimdi ocağımın altını yakıyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi sıvı yağımı döküyorum. Biraz yağım ısınsın. Şöyle biber salçamı koyuyorum. İyicene özleyeceğim. Ben soğan koymuyorum. Rahmetli babamın sevdiği gibi pişireceğim bamyayı. Böyle daha lezzetli oluyor. Umarım beğenirsiniz. Şimdi bamyamı şöyle döküyorum. Arkasına da bir bardak nohudumu şöyle bir iki şöyle karıştıracağım. Şöyle. Arkasına domatesimle biberimi şöyle yapayım dedim. Şöyle sarımsağımı aynı yere koydum. Şimdi bu birazcık domatesim sulanasıya kadar böyle pişecek. Şöyle sıcak suyumu da şöyle döküyorum. Şöyle biraz daha döküyorum. Şöyle birazcık şöyle yapayım. Şöyle bir iki kaynayınca altını kısacağım. Kısık ateşte pişecek. Şöyle biraz da tuzumu şöyle atıyorum.
Burada şöyle limon suyunu da şöyle döküyorum. Şöyle 5 dakika daha pişecek, altını söndüreceğim. Gördüğünüz gibi yemeğim pişti. Servise hazır. Gördüğünüz gibi bamya yemeğim pişti. Deneyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olun, ücretsiz abone. Bol bol yorum, beğeni. Arkadaşlar 1000 abone olması gerek. 1000 abone olamadım. Olursanız sevinirim. Yorum atanlara teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.